Birkaç kere geldim ama ziyaretçi olarak, bu sefer de tedavi olacak kişi olarak geldim. Hastane çok büyük, çok güzel, çok hoş. Bütün her şeyin bir yerde olması çok hoş. Ulaşımı çok hoş. Manzarası da çok hoş. Yani sırf manzarayı izlemek için de çok güzel olabilir. Camimiz de yapılıyor, o da çok hoş. Yani görsel süper. Hizmetler hepsi bir arada. Ve şu ana kadar çalışanlardan tarafı da hiçbir şikayetçi olamam. Çok güzel.
Karasu'dan geliyorum. Bir şikayet bir şey görmedim. Çok iyi gün görüyorum. Benim hayatım hastane yollarında geçiyor. Vallahi güzel yerdi. Tepede. Olması da daha güzel. Mesela bizim orada öyle tepede değil ama burada tepede olması güzel. Geliyorum, memnunum her şeyinden. E yani buraya yeni olduğu için bir, biraz daha tabii iyi tabii yani şey değil.